Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Şimdi short veri tipine geçtik. Şu an Solution Explorer'ımızda short veri tipini görüyorsunuz. Set Startup yaptığımız için de bold renkli görünüyor. Peki yukarıda birkaç tane program CS görüyoruz. Bunlardan hangisinin short veri tipi olduğunu nasıl göreceğiz? Şurada bir bölüm var, görüyorsunuz. Short veri tipi, short veri tipi nokta program main metodu dediğimiz metot. Şu an buradan da namespace'ten de short veri tipini görebiliyoruz. Bir değiştirelim şöyle hemen. Bir önceki dersimize geldi byte veri tipi. Şu an geri dönüyoruz. Short veri tipini anlatacağız. Daha önce söylediğimiz gibi short veri tipi byte veri tipi ile integer veri tipi arasında pozitif tam sayıları tutan eksi 32.768 ile artı 32.767 arasındaki pozitif tam sayıları saklayabilen veri tipidir. Hemen bir tane tanım yapalım birlikte. Şöyle yapalım. Short diyelim. Sayma sayısı diyelim. Eşittir. Eksi 32.000 diyorum. Noktayı kabul etmeyecek tabii ki. Noktanın başka bir anlamı olduğu için hata verdi. Short veri tipinde 32.000 eksi 32.000 tam sayısını tanımlayabildim ama bunu byte veri tipine dönüştürsek, şöyle şunu byte yaparsak bize hata verecek arkadaşlar. Byte veri tipiyle bunu tanımlayamayacaksın diyecek. Byte veri tipinden short veri tipine, short veri tipinden integer veri tipine, integer veri tipinden de long veri tipine geçeceğiz arkadaşlar. Aralarındaki tek fark pozitif tam sayıları ve negatif tam sayıları tutması ama belli bir basamak sayısında veri kabul etmesi. Hepsi tam sayılarla işlem yaptığımız veri tipleri diyelim. Bu dersimizde burada noktalayalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler diliyorum arkadaşlar.